Sevgili izleyicilerimiz, Türkiye'nin bütün illerinde, ilçelerinde, beldelerinde, kasabalarında ve hatta ve hatta mahallelerinde köy tanıtım programlarımız devam ediyor. Bugün neredeyiz? Bugün Yozgat iline bağlı Kadışehri ilçesine bağlı Vasfı Bey Mahallesi tanıtımı için yollardayız. Vasfı Bey Mahallesi'nin tanıtımı öncesinde yine Kadışehri'ne bağlı bir mahalle, Gümüşdiğin Mahallesi'ndeyiz. Daha önce Gümüşdiğin Mahallesi'nde yine burada bir fragman çekmiştik. Şu tabelanın yanıydı ya da şu tabelanın yanında. Tabelanın da cortu çıkmış gerçi de. Eyvallah abim. Evet, birinci fragman çekimimizde bu mahalleden, bu köyden e, herhangi bir talep olmadı. İnşallah bu ikinci fragman çekimimizde bizleri izleyen bir gurbetçimiz e, ya da yine köyünü seven, köyünü e, görmek isteyen bir baba yiğit lazım bize. Evet, gurbettekiler köyünü görsün, izlesin diye bizlere sponsor olacak bir baba yiğit lazım. Gümüşdiğin Mahallesi, tabi Gümüşdiğin köyüydü. Kadışehri'ne bağlanınca Gümüşdiğin Mahallesi oldu. Evet, şu anda neredeyiz? Gümüşdiğin Mahallesi'ndeyiz. Yine yanımızda bir Gümüşdiğin Mahallesi'nden bir abimiz bizi gördü. Bir selamlaşalım şöyle kendisiyle. Bakalım nereden geliyor, nereye gidiyor?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam emmoğlu. Ne yapıyorsun?
Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Nerelisin sen?
Köylüyüm.
Hangi köylüsün?
Gümüşdiğin.
Gümüşdiğin mi?
Aha.
E sizin Gümüşdiğinden niye hiç babayı çıkmadı emmoğlu? Tut bakayım şunu.
Yalnız benim benim vaktim yok. Acil gitmem gerekiyor.
Sıkıntı yok emmoğlu. Acil giden çabuk varamaz emmoğlu. Nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun? Anlat bakayım.
Ben Yozgat Saray, Sarayözü köyünde imam köylüyüm.
He. İmamsın, bu köylüsün.
Evet.
Nasıl hocam orada imamlık nasıl gidiyor Sarayözü'nde?
İyi, Allah'a şükür e, komşular iyi. Birbirimizin yardımına gelebiliyoruz.
E, köyümüz de iyicedir.
Evet, köyün çok güzel. Gümüşdiğin.
Evet.
Niye Gümüşdiğin demişler hocam? Hiç babalardan, dedelerden duyduğuma göre Gümüşdiğin bir anlamı olması lazım bu köy.
Vallahi onu büyükler bilir. Benim pek bu konuda bilgim yok.
Ee, sen duymadın.
Yani sadece Gümüşdiğin olarak biliyoruz. Onu muhtarımız bilir, köyün büyükleri bilir.
Evet.
Öyle.
Peki hocam biraz köyden bahset. Köyün gurbetçisi var mı? İl dışında ya da yurt dışında.
İl dışında da var. Ee, genellikle e, Ankara, İstanbul e, oralara göç ederler.
Evet.
E, yaz günü gelirler. E, iş zamanı giderler. Öyle.
Evet hocam, biz daha önce şu tabelada bir fragman çekmiştik. Bu köyün fragmanını çekmiştik. Bu köyden bir baba yiğit lazım. Biri çıksın da sponsor olsun da çekek diye beni dinlemediler. Hocam bir imam olarak sen de bir seslen şöyle köylülerine, gurbettekilerine, ne olacak bir köyün çekimi kaç lira ki? bin T L yani. bin T L feda olsun köyüme diyecek bir baba yiğit yok mu Gümüşdiğin'de?
Vallahi bilemiyorum şimdi. Onu muhtarla görüşmen gerekiyor. Benlik bir durum yok.
Vallahi muhtarlar para vermiyor bu. Ben daha önce muhtarlarla uğraştım. beş yüz elli tane muhtar var Yozgat genelinde. beş yüz tanesi
Ne yapsın? Onlar da e, millet işte köyün eksiği.
elimden çakmağı çıkarırken acaba para verecek mi diye bakıyor muhtar. Onun için muhtarlarla pek e, irtibat halinde geçmiyoruz. Yine gurbetçilerimiz, köyünü seven, içinde milliyetçi ruhu olan bir gurbetçimiz. Buradan sesleniyoruz. Köylülerimize, gurbettekilere bir selam gönder hocam.
Tüm e, gurbetteki e, vatandaşlarımıza, köylülerimize e, selam olsun. E, emeklilerin buraya gelip e, yaşantı sürebilirler. Köyümüz iyice. E, yazlar ayrı bir güzel, kışlar ayrı bir güzel. E, köyümüzde e, muhtarımız e, çeşitli çalışmalar yapar. İşte su e, su sıkıntısı var. E, su sıkıntısını e, gidermeye çalışıyor. İşte belediyeyle işbirliği içerisinde. Öyle başka bir e, şey olarak yani köyün hakkında e, hiçbir sıkıntı yok yani. Köyümüz güzel. Gurbetçiler işte diyorum ya işte e, yazları gelirler. E, güz ayları kışa doğru işte e, işi olan çalışmaya gider. Bu düzen yani tüm Yozgat geneli de böyle zaten.
Evet.
Avrupa'da da insanlarımız var. Onlar da yaz günü gelirler, kış günü giderler. Durum böyle. Diyeceklerim bu kadar abim.
Teşekkür ediyoruz hocam. Seni yolcu ediyoruz. Benim daha diyeceklerim var. Ben daha son sözümü söylemedim hocam.
Tamam.
Eyvallah.
Tamam, kolay gelsin.
Sağ ol hocam. Görüşmek üzere.
Evet, şu mikrofonu da takalım ki sesimiz stereo gitsin, mono gitmesin. Ulan mikrofon düştü, vay karası. Ulan kameracı şu mikrofonu biraz uzatsan bu bağın mı çatlayacak, hayvan eti yemiş. Allah Allah. Evet sevgili izleyicilerimiz, hocamızla da sohbetimizi yaptık. Bugün nereye gidiyoruz? Kadışehri'nin Vasfı Bey Mahallesi tanıtımı çekimine gidiyoruz. İnşallah bu fragmanımız sonunda Gümüşdiğin'den de bir baba yiğit çıkacak. Diyecek ki ya Kadışehri'nin bütün köylerinin tanıtımı yapıldı da bizim köy niye tanıtımı yapılmadı? Ben de bir baba yiğitlik yapayım. Köyüme bin T L feda olsun. Ben de köyün tanıtımını çektireyim diyecek. İçinde milliyetçi ruhu olan, köyünü özleyen, köyüne değer veren bir izleyici, ben inanıyorum ki bu fragman sonrasında ekrandaki iletişim numarasından bizi arayarak ya da WhatsApp'tan yazarak ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir. Köyünüzün, mahallenizin tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Buradan Gümüşdiğin Mahallesi gurbetçilerine selam olsun diyoruz.